Merhaba arkadaşlar, Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü her yönüyle ele almaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, bölüm bir lisans bölümü, eğitim süresi 4 yıl. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü eşit ağırlık, baraj puanı ise 180. Eşit ağırlık puanınızın oluşmasında TYT'nin %40, AYT'nin ise %60 etkisi var. TYT'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri bulunuyor. Tüm testlerden çözmeniz lazım. Ancak AYT'de eşit ağırlık puanınızın oluşması için matematik testi ile Türk Dili ve Edebiyatı, Sosyal Bilimler 1 testini çözmeniz yeterli. AYT'de bulunan diğer testleri de çözebiliyorsunuz. Ancak bu testler sizin eşit ağırlık puanınızı etkilemiyor. Sadece çözdüğünüz testlere göre sözel veya sayısal puan türleriniz oluşuyor. Böylece isterseniz o alanlardan da tercih yapabiliyorsunuz. Uluslararası Ticaret ve Lojistik mezunlarının çalışma alanlarına bakalım. Arkadaşlar, bu bölüm bitirenler Dışişleri Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı, Kalkınma Bakanlığı, lojistik firmaları, Maliye Bakanlığı, özel şirketler ve yine bazı lojistikle ilgili kamu kurum veya kuruluşlarında çalışabiliyor. Peki mezunlar ne iş yapar, görevleri nelerdir ona bakalım. Çalışmalarını ulusal ve uluslararası ticaret mevzuatına uygun olarak gerçekleştirir. İşletmelere gereksinim duydukları malları hangi ülkelerin hangi firmalarından elde edebilecekleri konusunda bilgi verir. İşletmelere satacakları mallar için uygun pazar seçenekleri hazırlar. Malların güvenli bir biçimde taşınması için satıcı ve alıcı firmalarla nakliye işletmeler arasında ilişki kurulmasını sağlar. Nakliye, taşıt, rotalama ve planlama, ambar malzeme yönetimi, paketleme, stok kontrolü, fabrika ve ambar yeri seçimi, tesis tasarımları ile sipariş yönetimi ve müşteri hizmetleri konularında gerekli çalışmaları yapar diyebiliriz. Arkadaşlar, son 5 yılda gerçekleştirilen merkezi KPSS alımlarında bölüme toplamda 89 kontenjan verilmiş ve mezunlar 67 ve üzeri puanlarla atanabilmiş. Şayet sizler de KPSS atamasıyla veya açıktan alımla bir kamu kurumuna atanabilirseniz alacağınız maaş 5000 ila 5500 lira civarında olacaktır. Çünkü kamuya normal memur olarak atanıyorsunuz arkadaşlar. Ancak özel sektörde uluslararası anlamda ticaret veya lojistik yapan bir işletmede iyi bir departmanda çalışırsanız daha yüksek bir maaş da elde edebilirsiniz. Tabii ki çok daha düşük bir maaş da alabilirsiniz. Dediğimiz gibi kamuya atandığınız zaman maaşınız 5000 ya da 5500 lira civarında. Bölümle ilgili herhangi bir bilgi değişikliği olursa gerekli güncellemeler videonun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın arkadaşlar.
Ayrıca bölümle ilgili bir ayrıntılı tanıtım yazısı hazırladık. Dilerseniz Google'a Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü elizam.net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.